Bugünkü konumuz göç. Neredeyse hayatı boyunca göç etmiş biri olarak ve hep bir sadeleşme arayışında olan ben, Almanya'ya göç etmekle yepyeni bir dönüm noktası yaşadım. Ailemi, işimi, konfor alanımı geride bırakarak eşimle birlikte yepyeni bir yol haritası çizdik. Göç edeli tam 4 yıl oldu. Yeni bir çevre, yeni bir kültür, yeni bir dil ve iki bavulla ülkesinden kopup gelen ve üzerine çok da düşünülmeyen bir göç hikayesi diyebilirim. Bu vlogda tam 4 yıl boyunca hem kendime sorduğum hem de yakın çevremin bana sorduğu neden göç ettin, alıştın mı, mutlu musun, dönmeyi düşünüyor musun şeklindeki sorular silsilesini cevaplamaya geldim. Bulgaristan Haskovo doğumlu olduğum için herhangi bir Avrupa ülkesinde çalışma ve yaşama hakkına sahip olduğumu öncelikle belirtmek isterim. Eşim de aile birleşimi yasasından faydalanarak çok kolay bir şekilde çalışma ve oturma iznini elde etmiş oldu. Başlangıçta bu bizim için gerçek bir avantaj tabii ki. Buraya gelmeden önce mesleğimden dolayı çok hareketli ve rekabet dolu bir iş hayatı ve onun getirdiği kocaman bir sosyal çevreye sahiptim. Artık biraz durmak, sadeleşmek, durulmak ve fazlalık olan her şeyden kurtulmak, farklı yönde gelişmek ve başka bir şey denemek istiyordum. Eğitim hayatının içinde olduğum için de eğer bir gün bir çocuk doğuracaksam bu Türkiye'de olmamalı fikri gittikçe kafamda netleşmeye başlayan bir konuydu.
Yemeği ikram edelim. Atlar biraz tehlikeli. O yüzden ne yapmışlar? Bak buraya şey.
Pandemi gibi korkunç bir dönemi Türkiye'de geçirdikten sonra 2021 Mayıs ayında bizim için yeni bir dönem başlamıştı. Peki hayatım birdenbire mükemmel şekilde değişti mi? Hayır. Ama yaşamak zaten böyle bir şey değil midir? İyi ve kötü tecrübelerden oluşur. Ve ne yazık ki kötü tecrübeler insana bir şeyler öğretir. Ne demişler? Yalnızca biçimli dalını sevme ağacı. Ağacı her şeyiyle sev. Bence hayatta böyle bir şey. Hayatı sadece iyi taraflarıyla değil, iyi veya kötü her anıyla, bütünüyle sevmeliyiz. Ancak o zaman bir yerlere varabilir ve bir şeyleri başarabiliriz. Ve gerçek mutluluğu bence o zaman yakalarız.
Tam da bu noktada söyleyebilirim ki yurt dışına taşınmak konfor alanından çıkmak demektir. Biliyorum çok klişe ama gerçek bu. Göçle birlikte hayatımda iyi giden şeyler de oldu tabii ki. Daha izole bir yaşam, gösteriş ve şaşadan <laughs> konuşamadım. Şaşadan uzaklaşmak, sokakta giderken kendini güvende hissetmek, başkalarının değil kendi hayatına odaklanabilmek, hamilelik ve doğum sürecimde yaşadığım o sakinlik, sadelik. Doğum konusu zaten başlı başına farklı bir hikaye. Onu daha sonra konuşalım. Bunlar eski ortamımda maalesef olmayan ve benim için gerçek lüksler diyebilirim. Tüm bunları buraya taşınırken hayal ediyordum zaten. Ve evet, hayalimi yaşıyorum.
Atlas gel. Gel. Atlas gel. <laughs> Atlas gel. Gel koş babaya koş. Koş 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 zıpla yapacağız zıpla. Wow. Wow. Wow.
Olumsuz konuların yanında olumlu konular daha çok olacak ki hala buradayım. Ve şu anda dönmek gibi bir planım yok. Ama şunu söyleyebilirim. Artık dünyanın herhangi bir yerine göç etmek benim için çok da zor bir şey değil. Ve gelelim parayla olan ilişkimize. Değeri neredeyse hiç düşmeyen bir para birimini kullanmaya başladığınızda alışveriş anlayışınız tamamen değişiyor. Hala 5 euronun hesabını yapan birini gördüğümde başta biraz garipsiyorum. Ama sonra markete girip o 5 euroya neler alınabileceğini gördüğümde o garipseme hissi yerini anlayışa bırakıyor. Son zamanlarda birçok kişinin yurt dışı tatili yaptığını görüyorum. Ama burada yaşarken tatildeki gibi harcarsanız batarsınız arkadaşlar. <laughs> Yurt dışında yaşamak tabii ki sadece yurt dışı için geçerli olmasa da bu, insana ekonomik olarak daha planlı olmayı öğretiyor bence. Çünkü çok fazla tüketimin olmadığı bir yerde gerçekten daha düzgün bir planlama yapabiliyorsun. Ve bir noktadan sonra döviz kurunu takip etmeyi bırakıyor, euro kazanarak hayatını planlayan biri oluyorsun. Yurt dışında yaşamaya başladığınızda içine doğduğunuz o kültürü ve inşa ettiğiniz o sosyal çevreyi geride bırakıyorsunuz.
Atlas bana bak.
Küçük yaşlardan beri kurduğunuz ilişkiler, spontane buluşmalar, birlikte içilen sıcak çay kahve sohbetleri hepsi yerini planlı randevulara, dakik davranmaya ve bireyselliğe bırakıyor. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Burada zaman kavramı gerçekten insanlar için çok önemli. Herkesin zamanı kendisi için çok değerli. O yüzden sürekli planlı programlı bir yaşam söz konusu.
Schau ich mir gleich an. Ich bin sicher, er kann's auch. Das hoffe ich mal. Schnell, schnell lang.
Ve göç ettikten birkaç yıl sonra işin ilginç yanı artık Türkiye'de de eski ortamın kalmıyor. Her iki tarafta da aslında biraz eksik hissediyorsun. Yurt dışında da tam ait hissetmiyorsun ama Türkiye'ye gittiğinde de artık oraya ait değilsin. Ve tanıdık hiçbir şey kalmayınca bu boşluğu yeni alışkanlıklar doldurmaya başlıyor. Gelişim dediğimiz şey tam da bu noktada devreye giriyor aslında. Ve sosyal çevreni yeniden inşa etmeye başlıyorsun. Mesela yürürken yanından geçen birine selam vermek, aynı dili konuştuğun gruplarla bir araya gelmek, kendi kültüründen birilerini bulmak, özlediklerinle iletişimde kalmak. Bunların hepsi yaşadığın ortamla ve kendinle bağ kurmanın başlangıç adımları oluyor. Çünkü yurt dışında yaşamak ve oraya ait hissetmek gerçekten zaman alıyor. Bu süreçte insan kendine şefkatli olmalı. 30'larımın başında yaşadığım göç ve annelik deneyimim hepsi yeni versiyonumu oluşturan birer yapboz parçası gibi. Ve son olarak dil konusuna değinmem gerekirse A2 seviyesine kadar kursa gitmiş. Sonrasında doğum ve annelik süreci yüzünden kursa ara vermiş biri olarak Almanca konusu benim için gerçekten kanayan bir yara. Atlas okula başladığında tekrar kursa başlayacağım. Ama şimdi ufak ufak evde çalışmalara başladım. Peki Almanca neden bu kadar önemli? Bir ülkeye uyum sağlamak ve oraya ait hissetmek istiyorsan o ülkenin dilini bilmek zorundasın. Dilin ve kültürün ne kadar iç içe olduğunu buraya gelince gerçekten çok daha iyi anladım. Evet, hala umudum var ama insan kendine sormadan edemiyor. Bir dil bu kadar zor olmak zorunda mıydı? Neden? Neden? <laughs> Dili öğrenmek istememin sebeplerinden bir tanesi de mesleki hayal ve hedeflerimin olması. Ama bunlar şimdilik bende kalsın. Gerçekleştiğinde yine konuşuruz. Bugünlük vlogu burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim göç hikayemle ilgili duygu ve düşüncelerim bunlardı. Hala devam eden bir maceranın giriş ve belki de ilk gelişme kısmını anlattım sizlere. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.